Merhaba, bu videoda size eminim birçoğunuzun bildiği ama bilmeyenlerin de bu bilgiye ihtiyaç duyup da bu videoda karşılaşabileceği bir şey anlatmak istiyorum. Buji kablolarınızı nasıl test edebilirsiniz? Doğru çalışıp çalışmadıklarından, işlevlerini yerine getirip getiremediklerinden nasıl emin olabilirsiniz? Gördüğünüz üzere ben buji kablolarını söktüm. Burada masaya yatırdım. Burada önemli olan öncelikle sıralarını karıştırmayacağınızdan emin olduğunuz bir şekilde boylarını ölçmeniz gerekiyor. Boylarını da neden ölçmeniz gerektiğini birazdan söyleyeceğim. Düzgün bir şekilde buradaki ucundan oradaki ucuna kadar. Ölçtükten sonra her birini not etmeniz gerekiyor. Amerika'daki otomotiv mühendisleri topluluğunun her bir fitteki ideal direncinin 12 kilo ohm, yani 12.000 ohm olması gerektiğini söylüyor. Bu da ne demek? 1 fit 30 santim. Benim buji kablolarım sırasıyla 70, 66, 57 ve 43 santim. Yani benim bu buji kablolarında ölçüm yaptığımda sırasıyla bu 4 değeri almam gerekiyor. Ölçümü de bu şekilde bir multimetre ile ohm ölçümüne getirdiğimizde bu atnalı gibi olan, bu kendi otomatik yapıyor ama şuradan kilo ohm'a aldığınız zaman doğru değerleri görebilirsiniz. Ondan sonrası için ölçüm kolay. Probun bir ucunu buraya takamadım. Diğer ucuna da benim probum yetmediği için boyu şöyle bir kablo yaptım ama bunun direncini ölçtüğümde de önemsiz bir değer çıktığı için şu şekilde soktuğunuzda burada değeri görmeniz gerekiyor. Ben şu an az önce iki probe farklı kabloya taktığım için bir değer görmedik. Burada gördüğümüz gibi benim bütün buji kablolarım olması gerekenden daha fazla aşınmış seviyede. Yani benim bir takım buji kablosu almam gerekiyor. Buji kablolarında fazla direnç olması demek sizin bujilerinize yeterince elektrik gitmediğini, o elektriğin kablonun üzerinde ısı enerjisine dönüştüğünü ve motorunuzun çekişinde düşüklük, onun dışında randımansız çalışma, ideal olmayan rolantiler gibi belirtilerle size haber verir zaten. Bujilerden önce daha dış dünyaya açık olan, bükülüp kırılabilen buji kablolarınızı kontrol etmenizi öneriyorum. İyi günler.